Özverili zor bir mesleği icra ediyoruz. Ve şimdi hakikaten kariyer mesleği ve onurlu bir meslek konumunu almış durumdayız. Yapmış olduğumuz görev gereği de özellikle vergi başta olmak üzere toplumun tüm katmanlarında vergi bilincinin oluşturulmasında, kayıt dışı ekonomiyle mücadelede ve tüm kurum ve kuruluşların kayıtlarının kayıt altına alınması esas görevimiz olduğumuz kadarıyla bunların mali verilerini üçüncü şahısların kullanılmasına güvenilir bir şekilde aktaran bir meslek mensubu sahipleriyiz. 500 bine yakın bir meslek odalarının üyesiyiz. 25 yıllık geniş dinamik bir meslek sahipleriyiz. Şu unutulmamalı, hiçbir meslek mensubunda olmayan bizde sürekli eğitimi kanunla isteyen tek meslek mensupları sahibiyiz. Kamu için, toplumdaki bireyler için, işletmeler için neler yapabiliriz? Bu toplumda yaşayan insanlar olarak biz de bunları anlatmanın gayreti içinde ve bizi de daveti kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Avukatlara göre çok daha örgütlü bir meslek içerisinde bulunduğunuzu biliyorum. Birçok şeyi de dolayısıyla halletmek anlamında bir dayanışmanız var. Ankara'yla daha sıkı ilişkileriniz var. Mesela ben bir avukat olarak Türkiye Barolar Birliği'nin nerede olduğunu dahi bilmem. Hiç yolumuz düşmedi. Kimse bizi çağırmadı. Toplantımız olmadı, bir istişaremiz olmadı. Bize göre bu anlamda daha şanslısınız. Ama bir şeyi biliyorum. Bu hayatın pratiği içerisinde herkesin gördüğü, görebileceği bir şey. İş yapıyorsanız sorununuz olur, sıkıntınız olur. İş yapıyorsanız eksiğiniz olur, yanlışınız olur. Hiçbir şey yapmıyorsanız sıfır iş sıfır hata. Sorununuz olmaz, sıkıntınız olmaz. Onun için yani orada sorunların olması gayet doğal. Esas olan bunların işte 1-7 Mart Muhasebeciler Haftası dolayısıyla diyelim konuşuluyor olması, değişik vesilelerle konuşuluyor olması ve çözümü hususunda da adım atmak için bunların bir fırsat olarak değerlendirilebilmesidir. Siz yaptığınız hesaplamalarda, tuttuğunuz defterlerde esasında bir milletin geleceğiyle ilgili de bir kayıt tutmuş oluyorsunuz. Eğer biz 77 milyon olarak ve 780 bin kilometre kare Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yarına daha güçlü bakacaksak, daha fakirine, fukarasına, ihtiyaç sahiplerine sahip çıkabilen, onlara kol kanat gerebilen bir devlet olarak, bir sosyal devlet olarak varlığımızı mücadele ettirebileceksek, bunun yolu vergisini tahsil edebilen bir devletten geçiyor. Muhasebe kayıtları sağlıklı olan işletmelerin büyümeleri de varlıklarını devam ettirmeleri de daha sağlıklıdır.
Çünkü muhasebe kayıtlarıyla oynayarak devlete ödenmeyen vergi ne kadar kayıt dışıysa işletmenin içerisinde de o kadar kayıt dışılık vardır. Her şeyi patronun görmesi, takip etmesi mümkün değil. Mutlaka onun da gözden kaçanlar, kaçırılanlar vardır ki sistemin içerisinde olduğunuzda bunların hepsini kontrol etme imkanı olur. O konuda da ben bir siyasetçi olarak da, bir kamu yöneticisi olarak da, mali müşavirlerimiz olarak böyle bir görevimiz olduğunu düşünüyorum. Mükelleflerinize karşı da bunu hatırlatmak sorumluluğunu taşıdığınıza inanıyorum. Ziyaretiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar bütün meslek mensubu arkadaşlarımızı da sizlerin şahsında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.